Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Semih'le birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Semih var.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün Brawl Pass'tan bir mega kutumuz. Ee, onun dışında bir sürü büyük kutumuz ve küçük kutularımız var. Hemen onları açarak başlayalım. Aç aç aç. Mega kutuyu videonun sonunda açacağım arkadaşlar.
Serseri.
Ondan sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aç aç. Aha. Oo, aksesuar çıktı. Vi- Aa, ben bunu istiyordum ha. Vitamin arttırıcı. Markette de var. Çok güzel oldu. on tane elmas. Açıyoruz. Açmaya devam.
İnsan biraz para taktı.
Hadi al aç. Al aç. Hadi diğerini de aç.
Bana.
Tamam. Hadi on altın, elli altın da al. Tamam, büyük kutuyu da aç. Tamam hadi aç. Oo, iki aksesuar. Oha, çok iyi. Çok iyi. Dur, savaş kutusunu da açayım. Mega kutuyu videonun sonunda açacağız arkadaşlar. Şimdi Semih, yeni gelen etkinliği aç, sıcak bölgeyi.
Tamam.
Ben Bibi'yi alacağım ben.
Şu.
Hazır şeyi de çıktı. Bibi nerede? Bibi burada. Tamam. Aç Semih hadi.
Şu. Ben de bakayım ne.
Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın.
Ben de kalayım. Orada da her tarafı tartalım. Diye hadi bak.
Hadi bakalım.
Serseri Rico, serseri Rico.
Kıdemli üye isteyen birisi vardı. Ama YouTube'dan geldik yazmadı. Evet. Bu arada tabii ki aa, burası değişmiş. Güzel olmuş.
Yok zaten böyle de var.
Hayır baksana şey, o top durma yerleri bak böyle.
Hı.
Hadi bari bir işe yarar. Biz de bir işe yarayalım. Semih sen kal orada, ben gidiyorum. Öldüm. Evet arkadaşlar. YouTube'dan geldik yazarsanız eğer klanımıza kıdemli üyeye direkt çıkıyorsunuz. Hop şurayı bir sat. Alalım. Allah sana. Semih sen şu sağdakini halledersin. Ben burayı tutuyorum. Şöyle bir balonumu atarım. Tamam. Semih halledemedim mi?
Hı.
Tamam ben geliyorum. Bizim Barley aldı orayı, temizledi. Hop sonra bir daha. Bir daha.
Ben arabayı temizledim.
Hayır Barley temizledi.
Ben temizledim onu.
İyi tamam sen temizledin. Sen sağa tut, ben sola zıplıyorum.
Oo, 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 oo. Oo, adamlar iki kişi tarıyor bana.
Barley. Tamam, Barley kalsın burada, ben gidiyorum. Onlar kazandı ya. Bak hiç sol üstte bakmadık, gördün mü?
Hı?
Eksi beş yedik, iyi mi ya?
Ben sonuçta baktım ama ne oluyor diye merak ettim.
Aa işte. Evet. Bari şey Sprout'la oynayalım. Şeyimiz yükselsin. Kupamız yükselsin. Evet Semih.
Dur dur.
Ne açacaksın? Aç bize bir hesaplaşma.
Ben ha, yaptım.
İyi tamam hadi. Hazır.
Ben de bir adamlar bu
Bence burada var ya şu üçlü atıcı çok iyi gider. Yani Barley, Dynamike, Sprout, Tick.
bir de.
Şimdi ben buraya... Anam Sprout buraya gelmiş. Semih o Sprout senin.
Oo, ben nasıl alıyorum?
Oo, yanlışlıkla bir B'ye atladım. Oğlum bunlar fena geldi ha yalnız. Semih o Tick senin. Ay bit.
Oha!
Hmm.
Ne ben tekli savaşçı.
Buradaki beni alıyor.
Lan abi çabuk alın. E, elli sekiz oldu.
Oha altmış oldular adamlar.
Aa, adamlara saldırın adamlara.
Aha. Bit gitti. Bit gitti tamam.
Tamam. Şurayı da alın.
Şurayı kapatıyorum. Anam Semih içimize atladı.
Aa, yine yenildi.
Sen gittin mi?
Hı?
Niye gidiyorsun?
Ha, öldüm.
Üf.
Öyle ya, güzel.
Arkadaşlar yenilgi üstüne yenilgi alıyoruz. Buna bir son vermeliyiz.
Ha, nerede?
Semih aç hesaplaşma aç. Bizim kozumuz hesaplaşmada.
Dur dur bir tane daha ne?
Aç aç hesaplaşma aç.
Bir daha.
Ya oynamayı bilmiyorsun diyormuş. Ben o zaman kimi alıyorum biliyor musun?
Ben pımarım.
Kimi alayım?
Ben pımarsın.
Ben B'yi alacağım bu sefer. Sen B ile oynamayı bilmiyorsun.
Tamam.
Rütbenden belli zaten.
Neyse ki daha. P M değil.
E'miz işe yarayabilir. Semih siz sağı alın, ben solu tutmaya çalışacağım. Alırsın sen onu.
Tamam, şu an çok iyiyiz. Hop şöyle bir tane atarım. Semih sana geliyor. Şuna bir tane koyarım. Şöyle bir tane vururum.
Yani artık burayı tek başıma temizliyorum.
Ya sen bir de burayı sor. Ben buraya var ya inanılmaz şeyler yapıyorum. Gidip de tarete ölmem. Semih sol tarafı fena yedik ha.
Yok be, yetmiş dokuz olduk.
seksen ikiye. Tamam, bundan sonra çeviremezler zaten, oyun bizde arkadaşlar. Oyun garanti bizde.
Lan abi gelin lan buraya. Tamam.
Bari sağa tut da şey almasınlar. Semih sağa ilerlemiyor.
Gelin abi çabuk gelin.
Semih adamlar çevirecekler. Oğlum vallahi çevirecekler lan. Oha.
Ne doksan?
Atladım. Semih bunlar vallahi sağa tut, sağa sağa git, sağa git. Tamam gir oraya. Tamam.
Aldık aldık.
Ha, ya nasıl aldık? Adamlar doksan yedi. Aha. Oh be, koy yalnız garanti aldığımız eli kaybediyorduk ha. Oy. Evet arkadaşlar, mükemmel bir şekilde yendik. Evet, bir el daha girelim, sonra mega kutumuzu açıp
Bak hadi bu da
hadi ya. Videomuzu bitirelim.
kuşatma.
Ay vay, bari açacaksan şey aç. Savaş topu aç.
Hı, o zaman.
Ben Mortis Mortis alacağım. Mortis'in yeni şurada bir görünümü var. Serseri Mortis efsane ya.
Evet.
Keşke bizde de olsa. Ya tik mi alacaksın?
Evet, yani vereceğim.
İyi tamam. Ah, biliyor sana.
İlk başta adamlar senin hesap topa yaklaştığım zaman.
Hı hı. Evet. Hop Mortis'imle aldım. Attım topu, gidemedim. Hadi Semih oyna artık. A F K Semih.
Şup şap. Oha oha, içimden geçtiler. Semi. Tamam, bizim bu aldı. Hop, hemen hızlı hızlı ilerliyorum.
Ha, ama benim sayemde aldı.
Sağ sol yapıyorum. Sağdan çıkıyorum. Topu attım, gidiyorum. Ya sana atmadım ya. Öf. Semi sana geliyor.
Aa, lan.
At ileri topu. Hı. Tamam, tuttum topu. Muhteşem kaleci Mortis. Şimdi topu attı, sağdan gidiyor. Of, bir Oha, ben oradan nasıl geçeyim ya? Al bakayım. Hadi be. Taktik yemedi. Şimdi soldan bullar gidiyor. Semi engelli onu. Semi tutarsın.
Ha.
Semi nasıl tutmak o? Victor Junior attı golü. doksan canla nereye gideyim ben? Evet, yine muhteşem bir şekilde kaybedeceğiz. Üf.
Benim orada orada özel gücü çok işe yaradı.
Ana, Mortis'in bende şey aksesuarı yok değil mi? Ben kullanmıyorum sandım.
Muhasebe aksesuarı ne yapardı ki?
Bilmiyorum ki.
Hmm.
Adam kalenin içine girdi ama. Evet arkadaşlar, kötü oldu. İki kişi öldürmüşüz, öldü öldü ve şimdi mega kutumuzu açalım.
Sen
Açıyorum. Arslan bas. Ben açacağım. Hadi bir altı. Beş.
çık.
Açıyorum hızlı hızlı.
Zaten besler de çıkıyor.
Bakayım, burada tabii ki Sprout'a vereceğim. <clears throat> Daha yeni geldi. Hoş. Tamam.
Ve
Büyük kutuyu da.
hop.
Ne yapıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar. Bugün iki aksesuar çıkardık.
Hi.
Yeni gelen sıcak bölge oynadık. Daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.